Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Euro Truck Simulator 2 oynuyoruz. Asıl sürprizi birazdan göstereceğim. Oyunun güncellemesini sildim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ekranda para hilesi de yaptım. Seviye hilesinin olmadığını söylemiştim. Ama gördüğünüz üzere bir şekilde becerdim. Ve çok da güzel olduğunu düşünüyorum yani, bana göre güzel. Şöyle girelim tırımıza, şöyle bir inceleyelim. Şimdi bir dakika, açayım sesini. Ha. Şaştım. Bu havalı korna taktım ama nedense bulamadım tuşunu, havalı korna tuşunu. Bilemedim şimdi. <clears throat> Öndeki ızgaralık en son seviye değil çünkü beğenmedim en son seviyesini. Şöyle G'den uyarı ışıklarımız var. Yine gördüğünüz gibi çift çeker. Her şeyi full diyebilirim arkadaşlar. Şu an arabanın her şeyi full. Şöyle lampalarını da açalım. Şimdi sonsuza kadar oynayabileceğiz. Sıkıntı yok. Araba delirdi. Bu ışıklarımızı da açalım. Sanki böyle nükleer bir şey taşıyormuş gibi. Seviyem de bayağı yüksek. Kaç olduğunu bilmiyorum bile yani, o kadar yüksek. 6000'lerde falan diye yanlış hatırlamıyorsam. Artık ETS2 videoları da emin olun daha güzel gelecek. Daha eğlenceli. Hayırdır Bilo? El veriyorum. Durdu lan. Durdu lan. Yani güncellemesini sildik de yani arkadaşlar çok bir fark göremedim ben. Tek tırların telifi yok. Telif hak. Tırların telifi yok dediğim. Bu ne lan? Buradan giremiyor muyuz? Çok yanlış. Çok yanlış. Sonra da durdum bak. Döner miyim? Gibime geliyor. Döner. Hadi Scania.
Ulan orada niye yok? Ben onu anlamadım ya. En son ne diyordum onu da unuttum. Freni yok. Retarderi yok. Havalı korna seçeceği yok. Hız sınırı kaldır yok. Aslında o kadar da çok şey değil yani. Olmasa da olur. Arkadaşlar yakında öyle güzel bir video gelecek ki gelecek yani. Uzun zamandır video da gelmiyordu ya, sınavlar, YouTube'da. Ay, ne tuttu beni de ya. Burası da akşam, burası da akşam. Lamba açık. Işıklar da 4 kilo. Ay ışınladı. Güzel. Çok güzel. Zaten arkadaşlar biliyorsunuz Minecraft yani hep gelen bir seri. Euro Truck hiç durmadan gelen bir seri. Robocraft hep gelmiyor ama yani banko serilerimizden biri yani. Hep olacak yani. <clears throat> Unturned'i sildim. Unturned dediğime bakmayın. Of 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 of. Oha! Drift atıyor şu an arkadaşlar. Şu an drift attı. Şu an daha demin araç drift atıyordu. Aracı kapattım. Sesini kısayım da. Araç drift attı ya. Çimenlere girince yeniden yapabilecek miyiz acaba? Yapamayacağız gibi geliyor acaba? Hala. Şu an o. Neyse ki oraya çarpınca hasar yemiyoruz. Sıkıntı yok. Hadi bas. Durma. Çünkü drift attılar yani, böyle büyük ormanlık yok. Kasayı bıraktıktan sonra deneyeceğim. <clears throat> Drift attı resmen ya.
Hızlanıyoruz. Ne yapabilecek miyiz? Sizce yapabilir miyiz arkadaşlar? Araç fena ya. Of of of, dorse atıyor. Çok fena. Çok fena. Dorse dengesi ayarı da yok yani. Of of, bakın drift atıyor arkadaşlar şu an araç. Of. Çok fena, çok fena. Of, %8. Yalnız ne biçim çıktı. Abi çok eğlenceli ya. Şöyle biraz dışarıdan sürmek istiyorum. Of fena. Dorse çok kötü oluyor. %52 hasar mı? Abi. Tabii Patavi. O tip de Patavi. Abi o. Fena kaza oldu yalnız. Ama tabi böyle bir kaza olsa yani benim tırıma hiçbir şey yapamayacağım. Onunki gitmiş. Niye geliyor? Şimdi mi oldu kazaya sebebiyet?
Ben beleş görmedim. Aracı yeni aldık. %52 hasar ya. Direkt de fren yapıyor hasar aldığı gibi. Ay, kapandığı gibi. <clears throat> Gitti diferansiyel vites değiştirirken yapıyor. Allah'ım ya. Bakalım ne kadar <laughs> yolumuz kalmış. İyi, Berlin'e az kalmış arkadaşlar. Elmanya'dayız <clears throat> demek oluyor bu da. Aslında bu Euro Truck Simulator 2'ye şey yüklemeleri lazım. Yol kenarlarına da tamirci lastik, yani lastikçi değil de tamirci olması lazım. Yani güzel olurdu öyle bir şey olsa. <clears throat> Yeni güncellemede. Hatta ilk yaptıklarında olmalısı lazımdı yani. <clears throat> Sadece şehirlerde değil. Elemanın acıkması olabilir. Sadece uykuyla mı besleniyor bu eleman? Benzin mi içiyor, ne yapıyor yani? Tır gibi. Veya kaza olunca hastaneye falan. Hemen hemen çalış ya, fren yapıyor öküz gibi. Çıkartmıyor abi seni 80'den falan yukarı. 80'den yukarı çıkmıyor. Yalnız gölgeye bakın, kornalar havada duruyor. Çıktık lan. 91'deyiz. Böyle gidersek sıkıntı yok. Niye 90'dan yukarı basmıyorsun onu anlamıyorum. Of, durma durma.
90'da duruyor duruyor. Gidiyor ondan sonra yani yok. Sen de geçmeyeceksin anasını satayım işte. Aslında tır böyle sürülmez. Sana ya. Bir yerden sonra tır yani hakimiyetinden çıkıyor. Oo, o ses neydi derseniz egzoz freniydi. O da çok güzel. %52 hasardayız ya. Ben böyle hiç görmedim. Ne motor arızası ne? Kim icat etti motor arızası? Çok ayıp. Geçirmeyeceğim ben. Geç, ben gidiyorum. Of. Dönerken tırın kontrolü sizden çıkıyor bir kere yani. Ne tarafa dönüyorsan o tarafa çekmeye başlıyor araç. Deli gibi yalnız bir şey yaptık. Bir de bunun Volvo'sunu alacağım. Valvoline midir nedir <laughs> artık. Şu an egzoz freni bu. Yani çok kuvvetli bir fren olmasa da fren yani. Egzoz freni diye geçiyor. Egzoz. Eyvah.
Hadi. Hadi hadi. O tam yeşil ışık yanınca oldu. Arkadaş şansa bak. Abi ben durmayayım hiç. Durunca çünkü of kaptıracağım oluyor. Tamam. Berlin'e bırakalım. Çok az bir yol kat edelim. Biz de bitirelim videomuzu isterseniz. Hasarlı mı çıkacak acaba? Merak ettim. Nasıl iş ve iş koruma koruma ofisi? Ya ben onu başka bir şey zannettim. Eyvah yeşil ışık. Niye yeşil ışığa eyvah diyorsam artık. Tamam. Bırakalım, ondan sonra da videomuzu bitirelim. Az kaldı. Niye o taraftan giriyoruz? Ben belki o taraftan girmek istemiyorum. Abi beni durdurmayın, beni durdurmayın. Niye durdum burada? Şerefsiz. Şimdi döneceğiz. Şöyle tam çarparken. Enter. O orada durmaz, durdurmanız imkansız çarpmadan. İdare eder. Şunu biraz kısalım. Ne kadar? Bir yok. Tamam. Ben gidelim bir tır yaptıralım ilk önce. Abi yük nereye gidiyor? Of. Kısmı. Nasıl ya? Nasıl işte az kaldı, gideceğiz şimdi.
Berlin'de yok deme ha. Aa, buradaymış. Acaba ne ya, çok merak ettim şimdi. Hazır gitmişken garajda satın alalım. Yavaş. Motor arızam var, frenim tutmuyor. Vermiş. Hatır geri gidiyor. Eleman. Ne oldu? Uyuyor musun? Ne yapıyorsun? Oğlum yürü, niye duruyorsun? Ah be. Sıkıntı yok Fatih abi. Devam et, devam et. Sıkıntı yok. Ne bağırıyorsun lan, ne bağırıyorsun? Arkadaşımız bitti. Gelmeyin. Oo, bastık gidiyoruz. Çok hızlıyım şu an. Ney? Man. Güzel. Man mı? Abi. Man ama diyorsun. Volvo var orada. Abi man diyorsun. Ya ne alaya buna da be. Abi orada Volvo var. Hadi. Ben bir daha bakacağım ona, bekle. Şurada DAF var. Volvo man diyorsun, insan böyle bir tane man koyar şuraya. Fakir. Fakir. Hemen servis. Araç güzel ama. Teessüf ederim. Bir tane man alalım, ben onu yaparım video dışı. Ay bak gelmiş. Abi bir dakika ya. Man galerisi değil mi burası? Bir dakika. Abi bak. Man galerisi ve standta Volvo var.
Oyun yapımcılarına buradan sesleniyorum. Doğru düzgün oyun yapın. Yapmayacaksanız da yapmayın, oyun yapmayın. Gelmiyorsa yapmayın kardeşim. Ben döneceğim. Şöyle gelmiyor. Neyse, sıkıntı yok birader, ben geçeceğim. Hadi bir dönemedim be. Ne ters istikamet, çok merak ediyorum. Neyse arkadaşlar, ben videomu burada bitireyim. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere diyorum. Ve üstüne de bay bay ekliyorum.